Gençler merhaba. AYT tekrar kamplarımız son gaz devam ediyor. Lütfen beğenip paylaşın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Tüm AYT'yi akabinde de TYT'yi böyle bu şekilde tekrar ederek eksik bırakmayalım. Fiziği fullleyerek iyi bir derece yapalım arkadaşlar. Eğer 150 bin ve aşağısı 100 bin, 80 bin, 70 bin gibi sayısalda sıralama istiyorsanız, derece istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle fizikten iyi netler yapmanız gerekecek. Bunu da hatırlatarak devam edelim. Elektromanyetizmanın tekrar derslerine başlamıştık. Elektriksel kuvvet ve elektriksel alana bakmıştık. Şimdi ise elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel farkı gibi kavramlara bakalım. Öncelikle tabii ki ÖSYM'nin istediği kazanımları tek tek incelememiz lazım arkadaşlar. Bu kazanımlar bizim için önemli. Elektriksel potansiyel enerji ilk olarak inceleyeceğimiz fiziksel kavram. Elektromanyetizmanın giriş kısmında elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektriksel potansiyel enerji, potansiyel fark gibi kavramlar iyi anlaşılması lazım arkadaşlar. Bunların devamında sığaçlar, paralel yüklü levhalar, manyetik alan, manyetik kuvvet, bunların daha iyi anlaşılması, bunların iyi öğrenilmesi yani temelin iyi atılmasıyla mümkün. Dolayısıyla lütfen eğer elektriksel kuvvet ve elektriksel alan videosunu izlemediyseniz onu da izleyerek elektromanyetizmaya iyi bir giriş yapın. Şimdi iki tane yük düşünelim gençler. Q1 ve Q2 yükünü düşünelim. Bunları sonsuz uzaklıktan aralarında D kadar mesafe olacak şekilde bir araya getirmek için bir iş yapılıyor. Ve iş yapılırken bunlara kuvvet uygulanıyor arkadaşlar. Bakın kuvvet çarpı yol şeklinde ifade edeceğiz. Dolayısıyla kuvvet, bunlar elektriksel yük olduğu için elektriksel yük kuvveti formülünü yazmamız lazım. Yani işte şurası Coulomb kuvveti arkadaşlar. Coulomb kuvveti. Bir de bunları D kadar mesafe yani yolla X ile çarparsak işte elektriksel potansiyel enerjiyi elde etmiş oluyoruz. Elektriksel kuvvetin yani Coulomb kuvvetin D karesindeki kare gidip Q1 Q2 bölü D şeklinde ifade edildiğini unutmayacağız. Yani neymiş arkadaşlar? Sonsuzdaki Q1 Q2 yüklerini aralarındaki mesafe D olacak şeklinde yan yana getirmek için yapılması gereken en az işe elektriksel potansiyel ismini veriyoruz arkadaşlar. Yani elektriksel potansiyel enerji diyoruz. EP ile gösterip SI biriminin enerji olduğu için joule olduğunu ve enerjinin de yön göstermediği için de skaler olduğunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Elektriksel potansiyel enerjinin iki yükü belli bir potansiyel enerji olarak ifade ettik. Yani bir iş yaparken oradaki yaptığımız işin elektriksel potansiyel enerji eşit olduğunu söylemiştik az önce arkadaşlar. Yani W eşittir kuvvet çarpı D demiştik. Kuvvet yerine de Coulomb kuvveti yazmıştık. Şimdi elektriksel olarak yani benim iş yapabilmem için demek ki arkadaşlar yüküme bir kuvvet uygulanması lazım. Bu eksi Q'yu K'dan L'ye getirirken herhangi bir ne olmaz arkadaşlar? Kuvvet farkı olmaz. Dolayısıyla K'dan L'ye işimizin olmadığını söyleyebiliriz.
L'den M'ye gelirken artıya olan uzaklık veya bir başka deyişle eksiye olan uzaklık değişeceği için L'den M'ye geçerken iş yapılacaktır arkadaşlar. Oradaki potansiyel fark kadar birazdan daha detaylı göreceğiz. QV kadar iş yapmış olacağız. Yine aynı şekilde M'den N'ye gelirken de arkadaşlar herhangi bir kuvvet farkı olmadığı için, kuvvet uygulanmadığı için burada da bir iş yapılmayacak. N'den P'ye gelirken de zaten N'den P'ye gelirken yapılan işle L'den M'ye gelirken yapılan iş birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yine P'den R'ye gelirken de yapılan iş aynı olacak. Çünkü bakın kuvvet değişimi veya bir başka deyişle potansiyel farkının aynı olduğundan dolayı bu şekilde eşit olduğunu da söyleyebiliriz. Yani K'dan L'ye iş yok. M'den N'ye iş yok arkadaşlar. Ancak N'den P'ye ve P'den R'ye yine QV kadar işin olduğunu söyleyeceğiz. Devam edelim. Tabii ki her zaman iki tane yük olmayabilir. Birden fazla yük, 2, 3, 4 kaç tane yük olursa olsun. Bunların ortak potansiyeli olarak hepsinin sahip olduğu bir enerji olarak ifade edebiliriz. Yani ortak potansiyel enerji ifadesini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada nasıl ifade edeceğiz bunu? Q1, Q2 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Daha sonra Q1, Q3 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Ve daha sonra Q2, Q3 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Bu enerjilerin hepsini topladığımızda işte ortak potansiyel enerjiyi elde ettiğimizi unutmayalım arkadaşlar. Bunların yönleri önemli değil çünkü biz ortak potansiyel enerjinin skaler olduğunu söylemiştik zaten arkadaşlar. Yani elektriksel kuvvet ve elektriksel alandaki gibi vektörel toplama yapmayacağız. Normal hepsinin ikili birbirleri arasında oluşturduğu enerjileri toplayacağız arkadaşlar. Elektriksel potansiyel. Arkadaşlar elektriksel potansiyel namı diğer potansiyel fark. Bakın biz bunu TYT'de biliyoruz. Devreleri incelerken çok karşımıza çıktı. Potansiyel fark ifadesi bakalım tam olarak neymiş? Arkadaşlar az önce elektriksel potansiyel enerjinin iki tane yükü belli bir D mesafesine, mesela Q1 ve Q2'yi belli bir D mesafesine getirecek şekilde iş yapıyorduk elektriksel olarak ve bu işe elektriksel potansiyel enerji diyorduk. Burada ise iki tane yük yok. Bir yük ve bir birim yük var arkadaşlar. Yani bir yükün D kadar mesafesine birim yükü taşımak için ne kadar enerji gerekli? Bu ise elektriksel potansiyel olarak karşımıza çıkacak. Elektrik alan içerisindeki bir noktada bulunan pozitif birim yükü bir D mesafesine kadar koyacağımız iş olarak tanımlayacağız. Veya artı bir birimlik yüke düşen elektrik potansiyel enerjisi olarak da ifade edebiliriz. V ile göstereceğiz. Skaler olacak, yine yön belirtmiyor ve SI birimi volt olarak karşımıza çıkacak. Joule bölü Coulomb yani volt olarak karşımıza çıktığını unutmayacağız arkadaşlar. Potansiyel fark ifadesi de potansiyel enerjinin yüke bölünmüş hali olduğunda söyleyebiliriz. K, Q bölü D en son durumdaki matematiksel modülüdür arkadaşlar.
Yani elektriksel potansiyel neymiş? Bir birim yükü herhangi bir Q yükünün D kadar mesafesine koymak için gerekli enerji veya birim yüke düşen enerji olarak ifade ediyoruz gençler. Şimdi yüklü kürenin yükü dış yüzeyde dağılır. Biliyoruz arkadaşlar bunu. Geçen dersimizden de gördük. Mesela artı yükler ya da eksi yükler olsun fark etmez. Dışarı dağılacak. Dolayısıyla arkadaşlar küre içinde ve yüzeyinde elektrik potansiyeli sabit ve V kadar olacak. Bakın içerisinde ve yüzeyinde sabit V olacak. Her tarafında V olduğunu ifade edeceğiz ve bu K Q bölü R ile ifade edilecek arkadaşlar. Kürenin içinde her noktada sabit olan bu değer küreden uzaklaştıkça azalacak. Tabii ki kürenin içinde ve dışında her yerde V kadar. Ancak küreden uzaklaştıkça azalacak. Bu sefer V eşittir K Q bölü D ifadesini yazabiliriz. Burada arkadaşlar sonsuza kadar gidebiliriz. Sonsuzda da sıfır olacağını söylemek mümkün. İki nokta arasında yapılan iş ve potansiyel farkından birazcık bahsedelim arkadaşlar. Bakın K ve L noktalar arasında potansiyelden bahsedeceğiz. Burası VK potansiyeli, burası da VL potansiyeli olsun arkadaşlar. Şimdi biz iki nokta arasında herhangi bir yükü taşırken burada bir iş yapmış olacağız. Yani Q yükünü bakın arkadaşlar K'dan L'ye taşıdığımızı düşünelim. Artı Q yükünü K'dan L'ye taşıdığımızda bir iş yapacağız. Ve yaptığımız bu iş arkadaşlar Q çarpı V ile ifade edilecek. Yani yapılan iş Q çarpı potansiyel fark, KL arasındaki potansiyel farkla ifade edeceğiz. Bu ifade ederken de VKL eşittir VL eksi VK son potansiyelden ilk potansiyeli çıkartarak da bulduğumuzu söyleyebiliriz. Paralel yüklü levhalara geçeceğiz buradan ama kısaca yine belirtmiş olalım. Burayla ilgili çünkü. Biz paralel yüklü levhalara bir pil bağlarsak pilin artı kutbunun bağlı olduğu levha tabii ki artı yüklenmiş olacak. Eksi kutbunun bağlı olduğu levhada eksi yüklenmiş olacak arkadaşlar. Burada bir de şunu söyleyebiliriz. Bakın bu V potansiyel farkıydı. Yani V'ye 0. Şöyle düşünebilirsiniz. Artı yük, eksi yük şöyle. Bakın pilin mantığı bu. Artı kısım burası artı V, diğeri 0. İkisinin farkı V yani. Pilin potansiyeli bu şekilde belirtiliyor. Yani burası V olacak, burası 0 olacak arkadaşlar. Biz eğer bu levhaların arasına artı yüklü bir cismi bıraktığımız zaman sağ tarafa, eksi yüklü bir cismi bıraktığımızda sol tarafa doğru hareket edecektir. Bu da bilinmesi gerekenlerden bir tanesi. Şimdi bakın burada şunu unutmayalım. Artı yüklü cismi biz bıraktığımızda sağ tarafa gidiyor. Bunu elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Ama ben bu artı Q'yu kendisi normalde sağa giderken sola götürürsem elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış olurum. Bunu da ifade edelim. Bakın K noktasından L noktasına götürülen 1, 2 ve 3 numaralı yolların hepsinde aynı iş yapılmış olacak ve bu iş Q çarpı VKL olarak matematiksel olarak modellenecek arkadaşlar. Ortak potansiyel, yani kürelerin sahip olduğu potansiyelden bahsediyoruz. Potansiyelin az önce K çarpı Q bölü R olduğunu söyledik. Bakın arkadaşlar buradaki K'mız zaten Coulomb sabiti. Sabit bir sayı. Q bölü R benim için önemli. 8 bölü 2'den burası 4V olsun.
Eksi 2 bölü 4'ten burası da eksi V bölü 2. Arkadaşlar bu küreler yani anahtar kapatıldığında ortak bir potansiyelde sabitlenene kadar yük alışverişi yapacaklar. Ve yük alışverişi sonucunda potansiyellerini eşitlemeye çalışacaklar. Bakın toplam yükümüz 6Q bölü toplam yarıçapımız 6R. Demek ki Q bölü R'de eşitlenmeleri lazım. O zaman bu 2Q olacak. Bu da 4Q olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi buradaki eksilerin 6 tanesi eksi 6Q sol tarafa hareket etti. Çünkü sadece eksiler hareket ediyordu. Bunu da hatırlatalım. Evet arkadaşlar. Elektromanyetizmanın giriş kısmı olan elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektrik potansiyel enerjisi, elektriksel potansiyel kavramlarına baktık. Neyin ne olduğundan değindik arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle bir özet şeklinde de ifade edelim. Bakın elektriksel kuvvet dediğimiz iki yükün birbirine uyguladığı Coulomb kuvveti olarak adlandırıyorduk. İki tane yük vardı ve K, Q kare bölü D kare olarak veriyorduk. Buna iki yükün birbirine uyguladığı kuvvet olduğu için de hem yönü vardı vektöreldi hem de SI birimi kuvvet olduğundan dolayı Newton'du. Ancak elektriksel alan dediğimizde bu sefer iki tane yük yok, bir tane yük vardı. Birim yüke uygulanan Coulomb kuvvetiydi. Yine kuvvetti, yön belirtiyordu ve vektöreldi. Birim yüke uyguladığından dolayı da Newton bölü Coulomb olarak birimlendiriyorduk arkadaşlar. Şimdi bakın elektriksel kuvvet ve elektriksel alan vektöreldi ve kuvvet olduğu için de bu şekilde yönlerinin olduğunu söylüyorduk. Ama elektriksel potansiyel enerji de elektriksel potansiyel de skaler olacak arkadaşlar. Yön belirtmeyecek. Toplamasını da yine yön belirtmeden yapacağız. Bakın K Q1 Q2 bölü D'ydi. Yani W eşittir kuvvet çarpı D'ydi. Kuvvetin içerisindeki karenin bir tanesi gidiyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla bu enerji olduğu için de Joule olarak ifade ediyoruz. Elektrik potansiyeli aynı şekilde arkadaşlar, elektriksel potansiyel enerji iki tane yükün enerjisiydi. Elektrik potansiyeli de birim yükün enerjisi. Bundan dolayı da KQ bölü D olarak ifade edeceğiz. Q kare değil yani. Bu da Joule'ü Coulomb'a bölmek yani volt olarak adlandırıldığımızı bize söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel özetlerle, tekrarlarla yine karşınızdaydık. Bakın bunlarla ilgili bu sorulara ulaşmak için çıkmış sorular da var bunların içerisinde. Gerçekten pekiştirici sorular da var. Bunlara ulaşmak için Burak Hoca elektriksel alan, elektriksel kuvvet, elektriksel potansiyel enerji yazarak oynatma listesinden bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir tekrar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.